Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta oynuyoruz. Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Ona bir size bak beraber bak. Dükkan bu şekilde. Yıldız dükkanı var.
Nerede yeni karakter?
Bugün özel teklifler var.
Nerede yeni karakter bakayım?
Arkadaşlar bugün özel teklifler var ama benim yıldız puanım yok. Bir mega kutuya bakalım. Oranım düşük biraz. Şöyle bir e, bu bu maç yapacağım. Elmas kapmacada. Arkadaşlar e, uzun zamandır bana karakter çıkmıyor. Abone olan da yok. Yani lütfen abone olun yani. Uzun zamandır video gelmedi ama yani uzun zamandır da abone de olmuyorsunuz. Like de atmıyorsunuz. Yani arkadaşlar like atmanızı isterim yani, like'ınızı alırım. Bu videoya bir fazla like bekliyorum arkadaşlar.
Oynuyordun abi.
Evet arkadaşlar. Burada böyle şeyler çok güzel olmuş. Supercell'in böyle bir şey aklına gelmesi güzel olmuş. Bence. Tamam, oyun birazcık dondu. Hayır, internet donmasın ama. Ben internetim donarsa öleceğim. <laughs> İnternet donarsa öleceğim. Ama dur, aksesuarım var. Şuradan oraya gidip dolabilirim. Ama şöyle gidip şöyle gitmem gerek. Şöyle gitmem gerek. Yerimi belli ettim şu an. Kaçmam gerek. Bam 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 bam. Bam, kaç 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 kaç. Bir özel güç, bir aksesuar, bir ve öldüm. Arkadaşlar tek yıldız ve Onlar kazanıyor. Hadi birisi. Hadi takım. Hadi. Öldürün birini şunları. Bizimkileri de şey yaptılar ya arkadaşlar. Kaybettik. Altı kupa yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buna oynamıyorum. Bir görevlere bakalım. Bu arada bu Brawl Stars'ı çok oynayamadım. Ay. Görevler. Burada fazla onlara beş yüz veriyor. Olsun. Ben de diyorum ki diyorum ki şu soygun olsaydı çok olurdu. Bu ödül level da yok. Hmm. Kuşatmayı da çok güzel oynayamadığım için hiç istemiyorum. Şu sıcak bölgeyi bir deneyeceğim. Evet, inşallah olur. Ama olsun. Arkadaşlar oyuna yaşadım. Bunda da ben kötüyüm. Tamam, bir kişi öldürdüm ama. <coughs> Ay. Pardon arkadaşlar.
Sen, siz bile sıfırsınız.
Evet arkadaşlar, şu an öleceğim. Evet öldüm. Şu an arkadaşlar ses geliyorsa üzgünüm. Arkadaşlar bu arada İstanbul'a geri döndüm. Bayağı bir oldu İstanbul'a geleli. Normalde köyde çekiyordum videoları. Şimdi İstanbul'a döndüm.
İstanbul'da video çekeceğim. Bu arada kaybediyoruz. on sekizde Ela yedi diye devam ediyorlarmış. Nasıl kaybediyoruz? Çünkü bu şeyde atıcı gerek ve atıcı, ay pardon, keskin nişancı ve atıcı gerek. Ve Shelly de olunca üstüne üstlük Shelly de kızıyor. Penny de kızıyor. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi diyor. Maç bitti. Yine mi kaybettik? Arkadaşlar kupa yükselince zorlaşıyor. O yüzden yapamıyoruz. Şu an Bull'la oynamayacağım. Bakalım başka neydi? Daryl'la oynayacağım. Daryl, Daryl'la oynayacağız. Evet, başladık. O maç kazanmam gerek. Pardon, o maç değil, al maç. Arkadaşlar ölüyordum az daha diyecektim, öldüm. Evet, biz öndeydik. Şu an onların önüne geçti. Ve birisi onları öldürmesi gerek. O da tek. Ve ben. Evet, şu an Bibi öldürmesi gerek. Çünkü Bibi hayatta şu an. Hadi bir kere bir tur kazanmak ya. Daha oraya adımı atmadan beni öldürüyorlar. Ben çok sinirim bozuldu. Bir daha Daryl'la oynamayacağım. Diyeceğim ama mecbur oynayacağız. Görevler oluyor çünkü. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Seri istiyorsanız serinin seri de gel, gelebilir. Mesela bir seri oluşturacağız. Siz bana görevler vereceksiniz. Ben de o görevleri yapmaya çalışırım. Yaparsam siz Siz bana kod gönderirsiniz YouTube'da. Yani kendi arkadaşlık kodunuzu birlikte arkadaş olup oynayabiliriz. Ama tabii olursa. Bir de arkadaşlar bir tane bir e, video yapacağım. Herkes bana arkadaşlık isteği göndersin. Arkadaşlar. Şimdi YouTube'a bu videoyu gönderdikten sonra YouTube'a yazacağım benim arkadaşlık kodumu. Onu e, sizin şeyinize girerek arkadaş yapın. Ve e, arkadaş olunca da size bir saat vereceğim. O zaman geleceksiniz. Brawl Stars'a gireceksiniz. Orada dostluk maçında maç yapacağız. Böyle bakları falan deneyeceğiz. Güzel bir video olacak. Aynı zamanda da video da olacak. Bu arada yine kaybettik. Bundan düşük oldu ama olsun. Arkadaşlar dediğimi unutmayın ha. Ben yine YouTube'un şeyini yazacağım. Penny seçeceğim. Sıcak bölgeyi seçmeyeceğim. Penny seçmeyeceğim. Hesaplaşmada Penny güzel olmaz. Daryl bunda iyiydi. Evet arkadaşlar, Daryl. Evet arkadaşlar. Maça girdik. Hadi arkadaşlar. Şu an çok pis donuyor. Şu an kaçmam gerek. Şu an Puki. Puki şu anda beni öldürecek.
Şu an son anda öldüm. Bir maç daha yapacağım. Bu arada iki kupa almışım. En azından kupa kaybetmedik. Arkadaşlar dediğimi unutmayın. Çünkü bu çok güzel bir maç olacak. Beraber birlikte dostluk maçında oynayacağız. Oynayacağız. İsteyenler gelsin. Hangi gün olduğunu yine açıklamalara yazacağım. Açıklamalara eğer yazmazsam yorumlara da yazacağım. Yorumlara da bakın, açıklamalara da bakın. Hangisine yazdıysam ona bakın. Evet arkadaşlar yine kaybettim. Bugün benim çok şansım yok. Ama şunu kalmak istiyordum. Olsun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatalım videoyu.